Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bralw Stars oynayacağız arkadaşlar. Sizlerle beraber bir yeni güncellemeye bakacağız arkadaşlar. 3-5 tur oyun oynayacağız arkadaşlar ve yeni güncelleme göstereceğim size arkadaşlar. Alfest ve Porselen Surge, Porselen Pearl gibi kostüme geldi arkadaşlar. Bir de böyle şeyler geldi arkadaşlar. Bakın. Cadılar Bayramı geldi. Kuzu Kenji geldi arkadaşlar. Bunları da bedava hediye veriyorlar arkadaşlar zaten. İki rozeti. Ben bir tanesini aldım, gösterdim size arkadaşlar. Şu an böyle arkadaşlar. Buradan desteklemek isterseniz arkadaşlar, kendime vereceğimi sanmayın arkadaşlar. Ustayı verin arkadaşlar. Dur, Onur verin arkadaşlar. Onur yazın buraya. Ben normalde bunu demeyecektim ama de yapacağım. Burada şeker patlaması diye daha iyi bir şey geldi arkadaşlar. Şeker topla. Borçlar günlük zaferlerde, görevlerde şeker toplarsın. Enerji patlaması. Bossları yok etmek veya kupa modlarını kasmak için bir süreliğine ekstra şeker verir. Şeker harca. Hemen bir şaka kutusu aç ya da şeker kutusunu sonra açmak için üzerine yükselt. Arkadaşlar, bunu yükselteceğim. Burada Veba Doktor Crow vardı arkadaşlar. Boss gitmiş artık, neresi yani bilmiyorum. Çörten Ritim Boss'un gelecek yarın arkadaşlar. Hayalet Dalgıç Rico boss'un da gelmiş zaten. Burada oyunlar da var zaten. Şimdi açmayacağım arkadaşlar şeker patlaması. Dur, enerji patlamasını. Şimdi açmak istemiyorum yani. Sonra açarım. Şimdi arkadaşlar, benim bu hesapta zaten çizici Pokemon gibi büyük güzel şeylerim vardı arkadaşlar zaten. Ben buradan sizlerle beraber burada çizici Poco'yu 11 seviye yapmak istiyorum arkadaşlar ama başka bir 11 seviye yapılacak var mı ona bakacağım. Herhalde yok arkadaşlar. Ben Poco yapacağım. Poco ile oynuyorum bayağı. Ve hiper şarjını açtım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir şekilde oldu arkadaşlar. Hiper şarjlı. Şimdi benim hesabım bu arkadaşlar. Ben de bir bu PES vardı arkadaşlar. Bu hesabımda benim. Bu benim aslında Surge'tü de ben böyle yaptım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Samet 25 kim lan bu? Bu benim sınıfım arkadaşımdan şey herhalde arkadaşlar. Samet. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Bu benim arkadaşım herhalde. Sınıftan bizim Samet olabilir. Bizim sınıftan birisi bunu izliyorsa yorumlara yazsın arkadaşlar. 4 neden? Bu enerji patlamasını şimdi açmayacağım. Arkadaşlar, kulübümüze katılmak isterseniz kankalar böyle Türk bayrağı simgesiyle arkadaşlar, böyle arkadaşlar 6 kişi var şu an. Katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Şu an böyle arkadaşlar. Kulüp etiketi böyle, katılım böyle açık. Gereken kupa 400 aile dostu.
Başkan zaten benim ana hesabım. İkinci hesabım var. Babamın hesabı var. Benim hediye ettiği iki tane şey var. Bir de neyse boşver arkadaşlar, bayağı bir hesap var yani. O yüzden arkadaşlar bu katılmak isteyenler katılabilir. Zaten çok kişi katılmıştı, çıktılar arkadaşlar ve hemen çok uzatmadan ben başlamak istiyorum da. Şimdi ben dükkandaki o hediyeyi aldım mı acaba arkadaşlar? Ha, almışım. Arkadaşlar sizlerle beraber enerji patlamasından kasacağız arkadaşlar. Ama kassak mı kasmasak mı? Neyse arkadaşlar, ben aşamalı kasmak istiyorum. Aşamalı kasalım. Ben uzun zamandır aşamalı oynamıyorum. Neler bitti neler oldu bilmiyorum. Herhalde Kenji gelmişti. En son bakayım bir. Evet, Kenji gelmiş. Of ya, benim yerime Kenji seçti. Neyse arkadaşlar, ben bu sefer Sprout seçeceğim. Normalde Poco seçecektim de. Sprout yapasım geldi. Oynasım geldi. Bakalım. Ben direkt Avuç zaten gidiyor arkadan. Ya vuramadım ya. Zaten ben berbat oynuyorum. Sprout'u niye seçtiysem. Gariplik bende. O tarafa doğru gideyim bari. Saldırayım ya. De şurayı bir kurtaralım ilk önce. Heh, öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar hemen öldürelim. Zaten çok uzun sürmez herhalde video. Yani çok fazla uzun sürmez. Hemen bitecek herhalde 15 15 10 dakikaya. Hemen diğer tarafa gideceğim ben arkadaşlar. Koşa koşa. Hemen öldürdüm arkadaşlar. Kötü oynuyorum ben Sprout'u ama yine de bir adam öldürdüğüm var. Vurdum arkadaşlar. Hemen.
Ve kazandık arkadaşlar. Ben zaten gümüş 2'deydim arkadaşlar. Gümüş 3'e geçtik. Gizemli arkadaşlar. Ha, efsane arkadaşlar. Bu benim arkadaşım Feskan ve Ahmet'e gelsin arkadaşlar, en arkadaşlarım. Ve ne çıktı? Yıldız gücüm süper dolum. Sonsuzlarmış be. Öf be. Neyse. Sağlık olsun. Ama bir karakter çıksa, kendisi falan çıksak resmen çıldırırdım. Sonunda kendi seçebildim. Tamam arkadaşlar, oldu. Şimdi girebiliriz. Şimdi 6 dakika olmuş lan. Çok az. Neyse 15 13. dakika bırakırım. Tamam arkadaşlar, şimdi gidelim önlerine. Ben almak istiyorum. Hemen bir yıldızı kaptım. Ben bu arada zaten yenemem biliyorum ama bir deneyeyim. Ha, öldürdüm arkadaşlar, hayret. Ya bir can verdik sandım. Aksesuar %3 300 can verdi ya. Ben ne yapayım 300 canı. Şimdi bir Edgar var orada pustu da ben sanki bilmiyorum onu. Sanki hiç bilmiyorum. Şurada bir Edgar var. Öldürdüm arkadaşlar. Kazandık arkadaşlar güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar gümüş 3'e geçtik. Güzel bir şekilde gidiyoruz. Şuradaki hediyeyi açalım arkadaşlar. Ben bir 20'ye kadar gelmişim. Burada gizemliye geleceğiz arkadaşlar. Gizemden bir şey çıkmayacağını biliyorum zaten. Ha, hemen Propes DPS var arkadaşlar. Bu iyi. Bunları açarız herhalde, bilmiyorum. Cin cin dal ala bu asu. Neyse arkadaşlar, ben birazcık yine kafayı taktım da seslendirmesini kendim yapabiliyorum. Koltuğunda. Piu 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 sorry noob. Ve böyle yapıyorum arkadaşlar. Mesela Surge yapıyorum. Surge fırtıktır. Böyle yapıyorum. Keşke ben de bir karakteri canlandırabilseydim bu Supercell oyununda. Brawl Stars'ta yaptığım mesela. Ben ne olmak isterdim? Colt olmak isterdim. Piu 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 sorry noob. Böyle olsa güzel olurdu bence.
Wasabi. Neyse arkadaşlar. Aslında ben melodi seçmek bu o şarj topunda daha mantıklıymış gibi geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar ulti atacaktım, atamadım ya. Ama kendisinin ulti atması çok güzel oldu arkadaşlar. Gol atmamızı sağladı çünkü. Attım arkadaşlar, güzel bir şekilde kazandık. Şimdi devam edelim. Zaten ben artık serilerinden çok bir şey beklemiyorum. Çünkü arkadaşlar bu hesapta birazcık şans var mıdır bilmiyorum ama bana varmış gibi geliyor ama hiçbir şey çıkacağından umutluluğum yok. Mesela efsaneden efsane karakterlerden biri çıksa, ultra efsane kaza çıksa hiç umudum yok. Ya seçemedim ya. Zaten hiç sevmiyorum böyle şeyleri. Neyse Poco seçeceğim arkadaşlar. Poco'yu hiç seçmedim. Kendi seçtim. Sprout seçtim. Hiç onu seçmedim arkadaşlar. Biraz da Poco'yu da siz bırakmayalım. Bu zaten hiper şarj kostümünü. Bunun hiper şarjlı kostümünü gösterebilir miyim acaba? Bir deneyeceğim. Bunda zaten iki tane kostümüm var arkadaşlar. Güzel güzel. Ama ben bunu tercih ettim. Bu hiper şarjlı nasıl olsa ben hiper şarjları çok severim. Bu hesaptaki ilk hiper şarjlı kostüm zaten. Ama yana gidip canlandırayım da şunları bari. Ha, canlandırmak değil. Of ya, neyse hiper şarjımla basarım daha mı iyi. Hiper şarjım dolmasın zaten az kalmış. Bir hiper şarj kassam. Ha, kazandık arkadaşlar. Şimdi ben buraya bir pusu kurayım. Hiper şarjı ulti anında basacağım. Arkadaşlar hiper şarjım açıldı. Of ya, öldüm arkadaşlar. Bayağı bir hasar verdim ama. Hiper şarjlı görünüm çok güzelmiş arkadaşlar. İlk kez hiper şarjlı görünümünü görüyorum. Ha, şimdi arkadaşlar ileri gidelim. Zaten %81'miş. Bizimki, onlarınki %53. Hemen böyle gidip kazanırız muhtemelen.
Yine süper şarj ultim açıldı arkadaşlar. Varken şey yapmadan ben şey yapabilsem. 8'e baş oynamışım arkadaşlar ve altın 1 olduk. Hemen güzel bir şekilde oldu arkadaşlar. Bir altın 2-3'e gelirim arkadaşlar. Herhalde videonun başlığını ne koysam onu düşünüyorum arkadaşlar. Ne koysam ama. Ha arkadaşlar, gizemli arkadaşlar. Onun öndekini açayım ilk önce. Heh. Gizemli arkadaşlar. Bundan kalmaya kadarsanız bir karakter çıkacak arkadaşlar. Ne zaman olursanız karakter çıkar belki. Bakalım ne çıkıyor. Karakter çıktı arkadaşlar, %100. Karakter çıkmadı. Of ya. Zaten ben ne bekliyordum ki gizemlerden hep ya destansı kostüm, ya destansı karakter ya da destansı karakter çıkıyor ya da kostüm falan. Neyse arkadaşlar, ben bunu oynayacağım. Onunla uğraşamayacağım. Crow'da oynayıp son iki tur Crow, iki tur Poco oynarım. Sonrasında farklı bir şey oynarım. Poco'nun hiper şarjını ben çok seviyorum arkadaşlar. Poco'nun hiper şarjı çok iyi ve kalkan oluşturuyor. Neredeyse ölümsüz yapıyor. Ama Kenji gibi karakterlere gelince işte o zaman sıkıntı. Ama Crow'unkiler de bayağı güzel. Bayağı bayağı hasar veriyor. Fang'inkini hiçbir şey diyemem zaten. Ama Fang'inki çok abartılı değil. Zaten kalkanını açtı. Şu döne döne etrafında bana ateş edemez herhalde ama denk gelir belki. Şahsen. Ah geldi. Seke seke denk geliyor zaten. Arkadaşlar hep 15 dakika olmuş resmen. Neyse arkadaşlar, iki tur atarım. Bu turdan sonra da Poco oynarım. Sonra da bitiririm videoyu arkadaşlar. Bayağı oldu çünkü. Hatta uzun zaman video çekmiyorum diye belki akşam da çekerim arkadaşlar. Ama son bir kart videosu çekmek istiyorum arkadaşlar. Uzun zamandır çekemedim. Babamı da alabilirsem yanıma. Babamı da alıp kart videosu çekebiliriz arkadaşlar belki. Arkadaşlar bayağı bir hasar verdim de şimdi bu yeter mi bilmiyorum. Hatta belki kız arkadaşım Merin gelirse onları da çekeriz arkadaşlar. Bilmiyorum. Denk gelirse. Hatta onu da oynatırım.
Şunu da bir yenemedik ya. Bir Edgar iş yapıyor. Bir Frank hiç iş yapmıyor. Bir de ben en çok iş yapan benim ama. Ben olmasam bunlar zaten kaybeder. Bu kadar şeyi kim getirdi onlara? Ben getirdim. Şu bir hiper şarjı ultim doğsa diye bekliyorum da bir olmuyor. Öldürdüm arkadaşlar ama kendim de öldüm tabi. Arkadaşlar kusur kalmasın diye bir turda Poco oynayayım. Onu da haksızlık etmeyelim. Nerede o Poco? Arkadaşlar bir de boğum var daha benim. Fantastic Kral Brawl Pass. Bu da güzel. Oradaki şeyleri açalım arkadaşlar. Sonra niye açmadın demeyin bana. Hemen açtık. Hiçbir şey çıkmayacak zaten biliyorum arkadaşlar. Bütün ödülleri topladım. Of, 16 dakika oldu. Of, sırtım kasıldı be. Yerde oturmak. Yerde oturmaktan. Of. Yanımıza gelenler de nasıl adamlarmış be. Bunu arkadaşlar benim sınıf arkadaşlarıma da göstersem mi arkadaşlar bilmiyorum ama kesin dalga geçerler bu böyle videolarımı kanalımı görseler. Zaten çok az abonem var. Hem abone olmazlar kesin de. Bu kadar video çektim ama taso videosu fazla çektim. Bakın. Ben de göstereceğim arkadaşlar. Sonraki tahtaya açtığımızda YouTube'dan açtıracağım. Hesabımın ismini söyleyeyim de. Onu dalga geçerlerse geçsinler. Bazı arkadaşlarımın 100-200 abonesi var. Arkadaşlar ben çok seviyorum. Edit yapsam mı onu düşünüyorum arkadaşlar. CapCut'tan alıp edit yapsam mı onu bilmiyorum. Onu öğrensem ya da CapCut'tan bir şeyler yapsam. Yüklesem. Evet, nasıl edit yapacağım onu nasıl yapacağım onu düşünmem lazım arkadaşlar. Ve edit seven varsa söylesin. Ona göre. Ama edit seven çok yoktur herhalde ya. Ben bile edit sevmiyorum. Bu zaten hayat daha küçük, o da ikide bir bana dalıyor. Ne varsa artık. Önde dursun da bari. Korusun. Diyecektim, bana da geldi bir tane mermi ya.
Ha arkadaşlar, şimdi hiper şarjı ultim doldu. Gel bakalım. Ya. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hiper şarj şeyim de açıldı. Oha, ben onu mor sanıyordum. Pembe miymiş? Bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum. Pembeymiş herhalde. Göremiyorum ki. Şöyle bir doğrusu bakayım. Herhalde pembe. Ölmezsem maçın sonuna kadar böyle kalacak herhalde. Çok güzelmiş. Böyle oynasam daha iyi. Color ball baby mi? Böyle bir şey dedi Puka arkadaşlar, ben öyle duydum. Color ball baby. Yine bir hiper şarjı ulti doldurursam mükemmel arkadaşlar. Heh, doldurdum arkadaşlar. Çok güzel doldu. Maçın sonuna kadar idare edebileceğim arkadaşlar acaba? Heh, kazan arkadaşlar, idare ettim. Ve arkadaşlar güzel bir şekilde kazandık. Yanımıza da Jin ve Max gelmiş, görmedim. Aslında zaten belli olacak bir şey de olsun. Arkadaşlar ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.